Hey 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 hey. Hey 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 hey, tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam, abla iyi, abla iyi, abla iyi.
Çocuğuma
Tamam tamam tamam. Tamam, lütfen lütfen.
Hayır, Hayır,
Lütfen. Lütfen. Hayır hayır, sakin sakin.
Yok.
Lütfen.
Benim çocuğuma çarptı.
Haklısın çok. Abi çok haklısın. Çok haklısın ama böyle olmaz. Böyle olmaz.
Çocuk ağlıyor.
Böyle olmaz. Çocuk ağlıyor.
Ya benim çocuğum ağlıyordu altına.
Çocuk ağlıyor. Gel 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 gel. Gel gel çocuğuna bak.
Ara polisi ara.
Ara ara polisi ara.
Polisi ara.
Kamera kayıtta.
Bekle.
Kameram kayıtta. Kameram kayıtta gel.
Bekle. Sen şeridini takip edeceksin. Sen şeridini takip edeceksin.
Kameram kayıtta abi.
Abi haklısınız ama bana vurmaya da gerek yok.
Sakin ol.
Hayır. Ha benim bak benim çocuğum bak altına alıyordu.
Haklı, haklı.
Abi bilerek yapmadım.
Abi sakin ol.
Bak bilerek yapıyor yapmıyor değil. Bak şeridi takip edecek kardeşim. Burada araba duruyor.
Ya aynen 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 aynen.
Son sürat geliyor. Son sürat geliyor.
Sen ne haklısın abi ama bir şey
Sakin ol lütfen, sakin ol.
Daha adamı öldürür.
Ailenle abi, abi ailenle ilgilensene bir. Ailenle ilgilensene bir. Abi ailenle.
Adam adamı öldürür.
Senin için sana ihtiyaç.
Abi ailenle ilgilenir misin abi?
Ne geliyor bana bak. Hakkını hakkı yok. Dur polisi çağır.
Tamam tamam.
Bekle. Bekle. Bekle, polisi ara, polisi.
Abi oraya bir geçsene abi. Abi oraya geçsene bir.
Çağır.
Reis anahtarın
He? Oo çok sağ ol.